Ah Volkan ya. Abi biz güçsüzüz ya. Biz erkekler çok güçsüzüz ya. Hani beraber olmayacaktın şirketten biriyle bir daha. Gonca. Gonca. Ya bizim evle ilgilenen bir abla gelecekti öğleden sonra. Lavabodaysan biraz acele eder misin? Lan kızı da böyle sepetlersen yüzüne bakar mı bir daha senin? Şimdi bir de şirkette kaç dur şimdi. Sen nasıl bir serserisin kardeşim ya? Gonca. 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 <laughs> Vay be. İşte aradığım kadın. Uyanıp evde arayınca bulamadığım kadın. <laughs> Helal be Gonca. Kaldı mı ya böylesi? Oynadım abi, oynamam mı ya? Hatta son bölümü bitirdim. Zombi istilasındaki aile dramı. Çok iyi oyun.
Ne haber?
İyi valla. Sabah seni görmedim daha iyi oldum dermiş.
İlahi. Görüşürüz.
Bir dakika ya. Sabah gitmişsin. Hayır yanlış anlama yani. Sitem etmiyorum. Minnet duydum.
Ya sabah gitmedim ki ben, geceden gittim.
Kaçta?
Bakmadım ki saate, üç müydü, dört müydü?
Allah Allah. Kalmadın yani. Hayır genelde de can atarlar kalmak için ama.
Ya ben kalamıyorum öyle. Rahatsız oluyorum, yerimi arıyorum falan. Yapamıyorum yani. Problem sende falan değil, öyle düşünme. Benlik bir problem. Böyle oluyor. Genel halim bu yani.
Ha iyi şey e, telafi edersin ya bir daha sefere, sıkıntı yok.
Burası iş yeri, sonra konuşalım, tamam mı?
Allah Allah ya, kıza bak resmen rol çaldı.
Hevesini kırdım kardeşim, buyur.
Şu dünyadaki en güzel his, aradığını bilmediğin şeyi bulunca aradığını anlamakmış.
Ne? Geri al, anlamadım hiç.
Ya biz bu Gonca'yla takıldık abi. Tabii ben şimdi biraz tırstım yani, mide ağrısıyla uyandım. Ya dedim şimdi şirkette beraber çalışıyoruz sararsa falan diye böyle.
Aklı geriden gelmek deniyor ona.
Aynen aynen. Tabii ben şimdi sabah kalktım. Evde arıyorum, bağırıyorum Gonca, Gonca, Gonca. Yok abi. Ulan diyorum şimdi nasıl sepetleyeceğiz kızı falan diye düşünüyorum. Meğersem abi ben kapılara, duvarlara konuşuyormuşum. Niye? Kız gitmiş abi. Hem de sabahtan değil, bayağı geceden gitmiş yani. Bu bir kadının bana yaptığı en güzel şey. Sabah kendi isteğiyle gitmek. Düşünsene abi sabah kalkıyorsun, kahvaltı hazırlamak zorunda değilsin. Hiçbir sorumluluğun yok. Böyle fake hareketler falan yok. Harika. Kafa mis baba, kafa harika. Bundan sonra tamamım ben.
Vay be. Kaldı mı böyle ortaklıklar ya? Hayırlısı olsun.
Söyle, ne?
Ya Über bir denkleşme. Hayalini kurduğun şeyi yaşıyorsun. Ama
Ama?
sen yine de dikkat et, bu bir taktik olabilir.
Böyle taktik mi olur abi? Böyle adam mı kafeslenir yani? Yok, ben bu kızı gökte ararken yerde buldum net.
Sen yine de tedbiri elden bırakma. Sonuçta Ayşe'nin arkadaşı.
Gonca, ne haber kız?
İyidir Erkut abi. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Boyunu aşan sulardır. Dikkat et, tehlikelidir oralar. Maazallah boğulursun, imdat diye bağırırsın. Yardımına koşan da seninle birlikte batar.
Ne anlatıyorsun kız sen?
Ceyda'dan bahsediyorum.
Ya Allah Allah, sen de oturduğun yerden ünlülere sallayan tipler gibi. Ne var Ceyda Hanım'da? Ben gittim konuştum kadınla. Bence gayet kibar, düzgün bir kadın yani.
Sana bu dünyada hayatta kalmanın sırrını vereyim mi?
He.
Bir insanı nasıl görüyorsan onun tam tersi olduğuna inan.
Üf, ya kızım, projelerimden bahsettim. O da sağ olsun ilgilendi. En kısa zamanda görüşelim dedi. Allah Allah, ne var bunda?
Erkut abicim, Ceyda gibi tipler bizim sınıftan insanların üstüne basıp ayakkabısını parlatmak için fırsat kollar.
Ya sınıf mınıf bırakın bu işleri ya. Nedir ya bu sınıf? O da benim gibi etten kemikten insan değil mi? Bırakın şu işleri ya.
Ya gerçek bu. Onun için senin oturduğun semt, yemek yediğin restoran, mezun olduğun üniversite önemlidir. Sorun sen ben değiliz yani.
Ben her şeyin farkındayım kızım. Sen beni düşüneceğine, bana akıl vereceğine bence kendini düşün.
Volkan çapkın çocuktur ha. Üzmesin seni. Bak abi nasihati.
Oralar bende abicim. Sağ olasın.
Hey. Vay!
Vay Erkut, kolay gelsin.
Kardeşim nasılsın ya?
<laughs> Eyvallah.
Hadi bakalım.
Pişt. Ne haber?
İyi. Mesai devam.
Ha. Peki sonra ne yapıyorsun?
Bilmem eve geçerim herhalde.
Ee, ya da şöyle yapalım. Çıkışta birlikte bana geçeriz diye revize edebiliriz bu durumu.
Ya bilmiyorum ki yani modum nasıl olur. Ee, halim kalırsa ararım ben seni, olur mu?
Böyle diyenler hiç o buluşmalara gitmediler Gonca.
Kimmiş onlar?
E işte Kerem'le ben. <laughs>
Yani bir işler falan bitsin bir bakayım, ben haber ederim sana, tamam mı? Ee, şimdi yapmam gereken bir şeyler var, yetiştirmem gereken. Bana izin verir misin?
Ha. İyi tamam. Gidiyorum ben o zaman.
Halk evlerini terk etmeye başladı. Bir sivil, yedi itfaiye eri yaralandı. Portekiz alevlere teslim.
Hindistan'dan uzay çalışmalarına dair yeni bir adım daha geldi. Hindistan Ay'a ikinci roketini fırlattı. Hindistan Ay'a gönderdiği insansız roketi Chandrayaan'ın biri iki bin sekiz tarihinde gerçekleştirmişti. İkinci roketin de on beş Temmuz tarihinde
Selam, ne haber?
İyi, e, mesaj atmışsın da o yüzden aradım.
E şey, müsait değilsen sonra konuşalım.
Yok müsaitim, kısa sürecek zaten. Yani ben sana gelirim demedim değil mi? Söz vermedim yani.
E, yani gelirim demedin de öyle aklıma esti, ben de yazayım dedim. Yanlış anladıysan.
Yanlış doğru meselesi değil Volkan, ben sevmiyorum dedim böyle şeyleri. Gelecek olursam ararım dedim.
İyi tamam ya. Bu kadar büyüteceğini düşünmedim. Kusura bakma.
Yanlış yerdesin Volkan. Ya geliyor musun yazmışsın. Ne yapıyorsun falan desen sorun yok. Ama geliyor musun demen normal mi sence? Gelmiyorum abi. Geleceğim varsa da gelmiyorum yani. Ben sana söyledim ya. E, böyle emrivakileri sıkıştırılmaları falan sevmiyorum dedim.
<laughs> E, iyi, iyi tamam ya. Yani kusura bakma. Haklısın.
Sorun yok ya. Hadi görüşürüz.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?